Çarşamba günü esen kum fırtınası ile Kars'a kadar gelen Peygamber devesi adlı böcek türü görenleri hayrete düşürdü. Peygamber develerinin büyük bölümü tropik ve astropik bölgelerde yaşar. En iyi bilinen türlerinden olan yedi on iki santimetre uzunluktaki Mantis roligosa Afrika'nın kuzeyinden Avrupa'nın içlerine kadar yayılmıştır. Yeni dünyadaki peygamber develerinden Hymenolepis, Kanada'da yaşayan tek peygamber devesi türüdür ve bilinen en güzel peygamber devesi türüdür. Çöl fırtınası ile Kars'a kadar ulaştığı tahmin edilen peygamber devesi, Melih Şah Yeke isimli esnaf tarafından iş yerinin önünde bulundu. İş yerinin önünde bulduğu peygamber devesinin yeşil yapraklı bitkilerin içerisinde bakımını yapan Yeke, hayatımda böyle bir böcek türü görmedim ve ilk gördüğümde internet üzerinden yapmış olduğum araştırmada peygamber devesi ismini taşıdığını öğrendim dedi.
Bölgemizde hiç rastlanmayan bir tür. Çarşamba günü dükkana geldiğimde pencereye yapışmış buldum. Ve baktım ki bacağının biri kopuk, uçamıyor. Bu sefer yaprak falan getirdim üzerine. Su falan getirdim önüne falan da. O günden sonra da getirdim buraya koydum ki yeşilin arasında dursun. Ve ilginç bir tür olduğu için hiç böyle bir şey görmemiştim. İnternetten bakıp araştırıp bulduğumda peygamber devesi diye geçiyor. Yani her bölgede rastlanmayan bir şey. Çok çekirge gördük falan. Bu çok farklı. Bölgemize bence o çarşamba günü olan fırtınadan, o kum fırtınasından sonra bir bölgeden buraya rüzgarın etkisiyle geldiğini düşünüyorum. Hiç görmedim. Hayatımda bu kadar çekirge gördüm ama ilk defa böyle bir çekirge görüyorum. Değişik bir çekirge. İlk önce korktum dedim zehirli falan olabilir ama sonra baktım e, kanatları falan sağlam. Bacağının birisi kopuk, uçamıyor. Dedim en azından burada biraz yaşamını sağlasın, iyileşsin. Daha sonra da kent ormanına falan belki bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Afrika'nın kuzeyinde tropik bölgelerde yaşıyormuş. Aynı zamanda Avrupa'nın bir bölümünde e, böcekle falan besleniyormuş işte. Genelde karınca, böcek falan. Ve bulunduğu ortamda rengini alabiliyormuş. Değişken bir rengi varmış. Avlanmasının kolay olması için çok yavaş hareket edip bulunduğu bölgedeki ortama uyum sağlayan bir böcekmiş.
Yoldan geçen vatandaşlar ise belgesellerden izlediğimiz kadarıyla ismi peygamber devesi olduğu ancak tropikal bölgelerden yaşadığını biliyoruz diye konuştular.
Peygamber devesi.
Daha önce gördünüz mü?
Belgesellerde falan gördüm. Canlısını ilk kez görüyorum. Ne kadar hoş bir şey. Bilmiyorum, Afrika falan herhalde. Tam olarak ben de bilmiyorum <laughs> ama genelde hani ansiklopedilerde şunlarda bunlarda geçiyordu ama.